yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Hubble teleskobunun devamı niteliğinde uzaya fırlatılan James Webb teleskobunun ilk görüntüleri geldi. Hadi hemen onlara bir bakalım. Öncelikle ilk bakacağımız fotoğraf Stefan Beşlisi'ne ait. Birbiri ile bileşik gibi görünen beş galaksiyi gördüğümüz bu fotoğrafta bir derinlik yanılgısına düşüyoruz. Çünkü en solda duran şu galaksi diğer dört galaksiden bağımsız şekilde hareket ediyor ve aynı zamanda diğer dördünden de uzak. Diğer dört galaksinin bize ortalama uzaklığı iki yüz doksan milyon ışık yılı iken en soldaki galaksinin bize uzaklığı ise sadece kırk milyon ışık yılı. Ayrıca alt tarafta gördüğümüz iki galaksi de şu an çarpışmak üzere. Yani göreceli olarak şu an. Yoksa bu olay iki yüz doksan milyon ışık yılı önce çoktan gerçekleşti. İkinci resmimiz bizden iki bin beş yüz ışık yılı uzaklıktaki Güney Halka Bulutsusuna ait. Bazı yıldızlar en iyisini en sona saklar derler ya, bu da öyle. Ölmekte olan bir yıldızın etrafına yaydığı gaz ve toz bulutlarını görüyorsunuz. Carina bulutsusu veya evrendeki bulutsu resimleri benim en sevdiğim kozmik fotoğraflardır. Evreni tuval olarak kullanan birisinin çizdiği resimler gibidir. Renkleri ve renklerin uyumu. Bulutsular yıldızların doğdukları yerlerdir. Ve ilk kez bir bulutsunun bu kadar net görüntülenebilmesi bir yıldızın doğum anını an ve an izleyebileceğimiz anlamına gelebilir. Carina bulutsusu galaksimize yedi bin altı yüz ışık yılı uzaklıkta yer alan, en yüksek tepesi yedi ışık yılı olan devasa bir bulutsu ve onun bu büyüleyici görüntüsü. Webb teleskobu uzakları fotoğraflamanın yanı sıra nispeten daha yakın denilebilecek yerlerdeki gezegen ve yıldızların yapısı için ayrıntılı gözlemler de yapıyor. Bu bakımdan ilk denilebilecek WASP doksan altı gezegeninin atmosferini inceleyen Webb teleskobu, gezegenin bin Fahrenheit'tan daha yüksek bir yüzey sıcaklığına sahip olduğunu, Jüpiter gibi gazlardan oluştuğunu, Jüpiter'in bir nokta iki katı büyüklüğünde ve Jüpiter'den daha az yoğun olduğunu tespit etti. Üstelik kendi yıldızının etrafındaki turunu da üç nokta dört dünya gününde tamamladığı keşfedildi. Öyle ki elde edilen görüntüler ışığın hızı ile doğrudan ilintili. Yani on üç milyar ışık yılı uzaklıktaki bir nesneye ait görüntü aslında on üç milyar ışık yılı önceye ait. Anlaşılması zor değil mi? Olup bitmiş bir olayı milyon yıl sonra ancak izleyebilmek. Uzay böyle bir yer.
Şimdiki görüntüler on üç milyar ışık yılı uzağa ait. Yani Big Bang'den üç yüz milyon ışık yılı sonrasına. Webb teleskobunun bu en derin kızılötesi görüntüsü şu ana kadar görebildiğimiz en erken dönemi, yani en geçmişi yüksek görüntü kalitesiyle gözler önüne seriyor. Aynı görüntü daha önce Hubble teleskobu ile çekilmişti ama takdir edersiniz ki teknolojinin gelişimi ile iki görüntü arasında hem ayrıntı hem de kalite anlamında farklar mevcut. Fotoğrafların hepsi bir tuvalden çıkmış gibi. Renkler, ışıklar, şekiller, uzaklıklar, hem de ne uzaklıklar, milyon kilometreler.